Netflix Warner Bros'u satın aldığını açıkladı. Ve bu film ve dizi evreni için yeni bir çağın başlangıcı olabilir. Düşünsenize, yıllardır rekabet eden iki dev artık aynı çatı altında. Netflix sadece içerik üretmeyecek, Harry Potter'dan DC evrenine, Looney Tunes'tan Matrix'e kadar Warner Bros'un bütün kütüphanesine sahip olacak. Bu platform savaşlarında atom bombasının patlaması gibi bir şey.
Mental, that one. I'm telling you.
Ve ilk başta hepimizin aklına şu geliyor. Peki Harry Potter serisi ne olacak? İşte asıl bomba burada. Netflix Harry Potter evrenine yepyeni bir dizi geliştirdiklerini doğruladı. Daha karanlık, daha detaylı, kitaplara daha sadık. Ve söylentiye göre karakterlerin gençlik dönemleri, Hogwarts'ın kurulma süreci gibi daha önce hiç anlatılmamış hikayeler de geliyor. Hepimiz Netflix'in sinematik evren kurma konusunda ne kadar agresif olduğunu biliyoruz. O yüzden DC'ye yepyeni bir soluk gelebilir.